Evet, ben bir anımı anlatacağım. İlgini çekeceğini sanıyorum. Hiç anlatmadım, aklıma geldi. Özellikle tabii Mesut'un o güzel radyo programında bizim dönemimizin sanatçılarına döndüğü için kendisine teşekkür ediyorum. Efendim kısa anlatayım. Hawaii'ye gidiyoruz. Ben aynı zamanda biliyorsun Türkiye Gezginler Derneği olarak bugüne kadar 234 ülkeye gittim.
Aha.
Bu hafta sonu da Viyana'dayım kısmet olursa.
Doğru mu okudum? 1003 uçak yolculuğuyla.
Evet, evet. Ve gittik. Ve orada otel bizi unutmuş. Yani odaları ayarlamamış. Saat öğleden sonra 3. Çok kızdım. Ondan sonra işte hepimizi ayrı yerlere verdiler böyle blok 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 blok. Belki 3 saat sürdü. Gidiyorlar, oda dolu giriyorlar. Neyse. En sonunda kadına dedim ki ben bunu şikayet edeceğim. Ederim ben biliyorsun çok uğraşırım. Dedim, benim Hilton Otel'e yakışıyor mu dedim böyle bir şey. Çok üzüldüler bunlar. Amerika'da çok önemli bir şikayetler. Dediler ki biz size dediler kral odası veriyoruz. <laughs>
Aha.
Oo.
Bu affettirmek için. Sesimi çıkarmadım gittim. Neyse. Çok güzel bir oda. Yanda da bir oda var. Orada da bir kral. Ve arada bir karşılaşıyoruz o kişiyle. En sonunda bana dedi ki gel bakalım komşumu tanıyayım.
Krallar.
Gel sen dedi bir şeyler ısmarlayayım konuşalım dedi. Ben dedi sanatçıyım. Burada dedi konserler veriyorum dedi. Folk şarkıcısıyım dedi. Ondan sonra bu akşam gel dinle benim misafirim olarak dedi. Seve seve dedim. Gittim. Dinledim. Amerikan folk şarkı. Çok güzel sesi. Sonra tekrar buluştuk. Bana bir o zamanlar CD yok. Kaset var. Bir kaseti imzaladı. Dedim ki niye hep siyah giyiyorsunuz dedim. Dedi ki siyah dedi. Dünya siyah dedi. Ben çok hapishanede yattım dedi. Hep kötülükler gördüm dedi. Onun için dedi yani dünya iyiye gitmiyor ki dedi. Niye dedi başka renk giyeyim falan dedi. Neyse onu da aldım. Döndüm Los Angeles'a. Rehber bizi karşıladı. Benden bir evraklar istedi. Çıkardım, kaset düştü. Kaseti aldı. Aa dedi nereden tanıyorsunuz bunu dedi. Dedim ki beraber dedim. Ben hatta dedi, telefonunu verdi dedim. Belki Türkiye'ye gelecek falan dedim. Çok meşhur bu dedi şimdi Amerika'da dedi. Johnny Cash dedi. <laughs> Ondan sonra böyle bir anım var.
Ya.
Sonra mektuplaştık birkaç defa. Sonra da biliyorsun genç yaşta kaybettik.
Hı hı.
Johnny Cash'i sever misin?
I Walk the Line hemen hemen iki akşamda bir çalarım. Çok severim şarkılarını.
Evet. Onun en büyük hayranı Tamer Bey'miş. Tamer Kamer, onu bana bir haber verdiler.
Aha.
Hep onu dinlermiş. Bende de o el yazısı hala kaseti var ki yani çok benim de sevdiğim bir sanatçı.
Çok özel bir anı.
Evet.
Harika. Çok çok da güzel bir anı yani.
Çok özel bir anıymış hocam.
Evet. Çok çok
Ya vardı iki
Şimdi
güzel.
tane kral dairesinde kalan insanın konuşması da güzel yani. Sen de mi acaba şikayet ediyorsun?
<laughs>
Valla ben de şikayet ederim.
Komşu, komşu, komşu.
<laughs> Benim de burada kalacak param yok. <laughs>
<laughs> Aynen, çok hoş.
Lafınızı böldüm, kusura bakmayın.
yok, estağfurullah.
Evet, buyur.
Hocamın anıları çok güzel diyorum. Şimdi bir düzen Yakında başlamayı düşündüğümüz bir proje var.
Evet, hiç bitmez.
Hocam böyle anılarını anlatacak. Ben de aralarda böyle güzel güzel onun anılarını destekleyen şarkılar söyleyeceğim.
Muhteşem olur senin o kadifemsi
Ne güzel.
Her seferinde hangi anılar gelecek hocam diyorum ama belli olmaz ki diyor <laughs> ortama göre.
sesin. Çok. Ay,
Hocam ben bileyim diyorum, bir standarta bağlasak bunu.
Değişiyor yani.
Ama gerçekten o kadar dolu ki, o kadar seyahatin o kadar farklı anıları var ki dediğiniz gibi çok zengin olacağını düşünüyorum.
evet. Kesinlikle öyle. Ha yani bazen denir ya anlatılmaz yaşanır diye. Hocam gerçekten yaşanmalı ve her dakika bir şey anlatırken hemen zaten bir anı mutlaka onunla bağlıyoruz.
Evet.
Öyle değil mi hocam?
Evet, evet.
Anılar bitmiyor, tükenmiyor. Çok çok güzel. Tabii o kadar
Anılar bir de şey de güzel. Biraz değiştirebiliyorsun yaşadığın anıyı anlatırken. O da şu kimse bilmiyor ya mesela.
öyle mi?
<laughs> Amerika gittim ben de.
Aa, hocam öyle şeyler de yapıyor musunuz?
Ha. <laughs>
Yani aralara
<laughs>
Hepsi de doğru değildir şimdi Orhan Hocam.
ekliyoruz tabii.
Şimdi <laughs> illa arada 10 anıdan bir tanesinde bir abartma vardır. Kral dairesi değildir de 3. kattır falan. Öyle bir şeydir yani. <laughs>
Yine gittiğiniz bir yerde yine bir kraliyetin mi, konsolosun mu bir bahçesine girmiştiniz herhalde bir seyahatiniz sırasında.
Ha, onu anlatayım peki.
Kim bilir hangi bahçe.
Evet ya.
<laughs>
Neler, neler.
Ama bunda 5 tane şahidim var.
Hadi bakalım.
Onun için <laughs> kimse bir şey söyleyemez.
<laughs> Onu Gezginler Kulübü'nde anlatmıştı biliyorum.
Hatta evet efendim Fiji'ye gittik. İbrahim Zaman Bey, ünlü fotoğraf sanatçısı ve gene ismini vermeyeyim, büyük bir şirketin patronu, belki reklama girer. Neyse. Onun hepsi fotoğraf meraklısı. O bey de öyle. Firuz Bey. Ve neticede biz de minibüs kiraladık. Fiji'de fotoğrafa çıktık. Benim o kadar merakım yok. Çekiyorum ama yani öyle sabahın 4'ten de kalkıp gece yarılarına kadar makine kurup beklemek falan onu yapamıyorum. Neyse. Bir yerde giderken aa dediler, çok güzel bir tropikal ada. Bunu çekmemiz lazım dediler. Arabayı geri çek dedik. Oradan gittik, ışığı beğenmediler. Oradan gittik, şeyi beğenmedik. En sonunda bir ev gördük böyle. Fena değil, güzelce bir ev. Etrafı çevrilmiş, kapısı açık. Girdik içeri. En güzel buradan görünüyor dediler. Tamam dedik. Palmiye ağaçları var dev gibi. Dedi ki İbrahim Bey, tabii bizim üstadımız, herkes yere yatsın öyle çeksin bu ağaçları dedi. Hepimiz yere yattık, ağaç çekiyoruz. O arada 4 kişi falan geldiler şöyle dizildiler ve hayretle bize bakıyorlar. Gittim yanlarına. Dedi ne arıyorsunuz burada dedi. Dedik biz Türkiye'den geliyoruz, fotoğraf çekmeye geldik. Ne oldu ki dedim. Efendim dedi burası devlet başkanının konutu. Pencereden bakıyor adam. <laughs> Ne arıyorsunuz dedi burada dedi. Aa dedim, hiçbir yazı yok, bir şey yok dedim. Ne bileyim biz de dedim Türkiye'de olsa 50 tane koruma olur etrafta. Ondan sonra çok özür dileriz dedim. Kartımı verdim. İşte biraz hediyeler verdim. Hep boncuklarım vardı. Özür dedik. Hemen dedim ki arkadaşlar burası devlet başkanı konutuymuş. Bakın bakıyor pencereden dedim. Gidelim dedik. Gittik sonra dikkat ettik. Ufak yazı var ama en dipte kalmış çalıların arasında var. Ertesi gün oldu. O gün de Fiji Times gazetesi benimle röportaj yaptı.
Sabah oldu. Hepsi sabahın köründe şeye gittiler. Fotoğraf çekmeye köylere. Biz bir tek Eczacı Mehmet Bey'le kaldık. Kahvaltı ediyoruz. Gittim Fiji Times'ı sordum resepsiyona. Dediler kalmadı dediler. Uzakta var dediler. Neyse bu arada bir adamcağız geçiyor. Gayet şık bir adam. Elinde Fiji Times. Zaten bir tek gazete var. Beyefendi dedim belki bizle ilgili bir haber çıkacaktı. Alabilir miyim dedim. Buyurun dedi. Dönerken alırım dedi. Aldık biz gazeteyi. Hemen resepsiyondan sonra da o devlet başkanıydı dediler. <laughs> Aa, adam bir de gazetesini aldı. <laughs>
<laughs> Ve o gün Fiji'den Türkiye'ye dönebilen tek fotoğrafçı bendim diye.
Bir gün önce evine giriyorsun. <laughs>
Diğerlerinin hepsini vurmuşlar. <laughs>
Ondan sonra adam geldi sonunda.
Çok şeker.
Kalktık biz ikimiz de Sayın Başkanım özür dilerim. Siz miydiniz dedi benim evime gelenler de bizdik dedim. <laughs> Ondan sonra neyse adam ben buraya her sabah dedi tenis oynamaya gelirim dedi. Bir de eski bir generalmiş. Ondan oturdu bir çay içtik falan, böyle bir anımız var.
Ne de güzel yani.
Ne kadar güzel ve ne kadar hoşgörülü, ne kadar farklı değil mi?
Ya.
Bu da çok önemli.
Tabii.
Şimdiye kadar dikkat ettiyseniz sade vatandaşla bir ilişkisi yok hocamızın.
Yok.
Krallar, Fiji devlet başkanı,
Evet.
Asla.
yani hiç demiyor yani. Gittim iki çiftçiyle
Starlar.
Çok mütevazı.
oturdum da domates böldüm yok. Hep kral. <laughs>
Yok, ikinci el giyinirim ben biliyorsun yani. Hiç ilgim yoktur.
Ya.
Bak arabamı yolladım şimdi metroyla gideceğim eve giderken.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Tabii.
Trafiğe kalmamak için.
Hocam arar beni.
Aha.
Sibel'cim şu anda metrodayım. Ay metroyla oradan oyuna gider.
Tabii.
Yani.
Harika.
Mesela günlük yürüyüşünü yapmamış geçenlerde. Trafik sıkıştı ve indi. Gezginler Kulübü'nde yine özel bir davet vardı. Ona aynı araçla gidiyoruz.
Ya.
Biz trafikteyken o bayağı indi, yürüdü.
Metroyla. Yürür, yürür evet.
Biz de bayağı zaten o sıkışık trafikte giderken baktık o hala yürümesine devam
Yürü abi.
Ay, çok şeker.
ediyor. Siz devam edin dedi.
Yani hocamla program yapmak
Benim günlük yürümem, bugün yürüyemedim dedi.
Canım artık ben ana konu oldum, ne olur başka konulara da açın yani.
müthiş, müthiş keyifli. Şimdi hocam biz her programda bir yere tanıtıyoruz.
Evet.
Şimdi bugün nereye tanıtacağız?
Efendim Kıbrıs, Güney Kıbrıs tabii.
Çok severim.
Hmm.
Çok zor oldu. Geçen sefer anlatmıştım gitmesi, vize alması. Bir davet üzerine gittim. Bu Kıbrıs. Biliyorsunuz orada geçen gün Milliyet Gazetesi'nde yayınlandı. Sayın İçişleri Bakanlığı'nın önerisi üzerine bir çocuk aranıyor. Bunu haber de yaptılar.
Evet, şöyle gösterelim.
Bu çocuk belki şu anda 45 yaşında ama ne olursa olsun ailesi, geldiler ailesi ağlıyorlar. Diyorlar en azından biz bu çocuğun yaşadığını bilelim yeter.
Çok ilginç.
Yani mutlu da olduğunu bilelim. Bize gelse de gelmese de en azından bilmek istiyorlar. Bu arada bir duyuru yaptık.
Ya inanılmaz. Siz biliyor musunuz o olayı?
Evet. Yok, bilmiyorum ben.
Şimdi ben hocamın vasıtasıyla öğrenmiş oldum.
Hı hı.
Çok güzel bir uğraş.
Evet,
Çok
Amaç, uğraş.
inşallah bulunurlar.
böyle dinlemeye değer, takip etmeye değer bir hikaye. İnşallah mutlu bir sonla sonlanır.
Evet. Evet.
İnşallah.
Evet, birkaç ufak bir bilgi vereyim Güney Kıbrıs hakkında. Bir defa vize almanız için en az bir ay önce harekete geçmeniz lazım. Aynı gün vizeyi alıp aynı akşam Larnaka'ya Atina'dan uçmanız lazım. Sabah erken uçağına Atina'ya gideceksiniz. Çok önceden programlanan vizeyi Kıbrıs Büyükelçiliği'nde alacaksınız. Onlar saat 1'e kadar açık. Birden önce gitmeniz lazım. Bir vize vurulduğu anda o akşam Larnaka'ya uçacaksınız. Bir gün sonra vize geçerli değil.
Yani bir günlük vize veriyorlar. O gün uçacaksınız. Orada da işte çok önceden programlandığı gün kadar veriyorlar.
Uzatıyorlar galiba.
4 gün, 5 gün, yani daha fazla.
Hı.
Türk vatandaşları için tabii, diğerleri için.
Evet.
Bir Alman vatandaşıysanız normal pasaportta geçiyorsunuz Kıbrıs'a.
Hı hı.
Türk cep telefonları çekmiyor. Biraz notlar aldım. Üç önemli şehri var. Lefkoşe tabii ikiye bölünmüş. Şu anda dünyada duvarla bölünmüş tek şehir Berlin vardı.
Evet.
Berlin duvarı yıkıldı. Şu anda benim bildiğim kadar dünyada başka örneği yok. Yaşamları da bölmüş oluyorsunuz tabii. Bir duvar çekerek sadece şehri değil, hayatları da bölmüş oluyorsunuz.
Hı.
Şu anda halen fakat güzel bir haber tabii.
Hı hı.
Kıbrıs doğumlu olan herkes istediği zaman
Git gel yapabiliyorlar.
Rum tarafına veya Türk tarafına geçebiliyorlar.
Evet.
Ben mesela yıllarca kaç yıldır giderim Kıbrıs'a. Sırf bu zor olacağı için pasaportumu vurdurmamıştım hiç. Hani pasaportla giriş yapmadım. Hep nüfus cüzdanıyla giriş yaptım.
Evet.
Ama o olmamasına rağmen mi bu kadar zorluk var hocam?
Değil mi? Tabii tabii tabii.
Yani sizin var mıydı hiç sizin var mıydı hiç Kıbrıs'a girişiniz
Yani Türk pasaportuyla geçemezsiniz.
Güney
pasaportunuzda?
Yok.
Kıbrıs'tan bahsediyoruz.
Hayır, Kuzey Kıbrıs'a giriş var mıydı hiç pasaportunuzda?
Ona hiç bakmadılar sanmıyorum ama yok.
Kuzey Kıbrıs'ta evet olmuyor, benim de öyle. Pasaport değil, kimlik
Artık vurmuyorlar, vuruyorlar mı?
Yok, vurmuyorlar. Bir
kartımızla.
Vurmuyorlar.
kağıdı var. Günlük, tek günlük bir kağıdı var.
Ama
Evet,
Kağıdı var, onu
hayır,
o kadar.
vuruyorlar. Yani o hiç sorun olmadı.
yani nüfus cüzdanınız yoksa mecbur pasaportla girmek zorundasınız.
Ha, tamam.
Nüfus cüzdanıyla gittim yıllarca. Yani pasaportla giren ve Kuzey Kıbrıs'ı vurdurduğunuz zaman mührünü çok daha zor Güney Kıbrıs'ı alıyorsunuz diye bir durum vardı.
Hı hı. Ha evet, doğru. Doğru. Doğru.
Baf çok önemli bir şehri. Baf'a da uçak var Atina'dan. Baf'ta daha çok İngilizler kalıyor ve özellikle Roma devri mozaikleriyle tanınmış bir şehir.
Hı hı.
Diğer adıyla Patus. Larnaka en önemli şehri ama baş şehri Lefkoşe.
Lan.
Larnaka'da havalanı var. Ve Lefkoşe ve diğer şehirlerden oraya doğru geliyorlar. Oldukça ilginç bir yer. Tabii turizmle geçiniyor, bankacılıkla ve özellikle yabancılara emlak satarak büyük gelir sağlayan bir yer Güney Kıbrıs.
Ama çok farklı değil mi hocam? Kuzey Kıbrıs'la Güney Kıbrıs baktığınız zaman yani o Lefkoşa'da bir otel vardır. Türk kısmında.
Evet, oradan sonra ayrılır.
Otelin restoranda oturduğunuzda karşı taraftan Güney Kıbrıs'ı görürsünüz ve orada yükselen devasal binalar, başka bir şehir var.
Hı hı. Sınır. Evet. Tabii.
Sanki hani bir Kuzey Kıbrıs'a baktığınız zaman Güney Kıbrıs'ta her şey değişiyor sanki.
Benim Güney Kıbrıs'la anım biraz değişik. Hatay, Arsuz diye bir yer var.
Evet, evet.
Birkaç sene önce turneye gittik oraya stand-up'la sahne almaya. Sonra denizine girelim dedik gündüz oyundan önce. Denizde çok sığıymış.
Çok güzeldir.
Sığ. Ben de 2 metreyim ya. Yürüyorum ben. Yürü Allah yürü burada. Yürü Allah yürü burada.
Gitmez.
Sonra hücum botlar falan hareketlendi. Beni uyardılar. Meğer ben Güney Kıbrıs'a geçiyormuşum aslında. <laughs> Tabii tabii.
Aa!
Aa, Arsuz'dan.
Aynen geri geldim öyle. <laughs> Bir böyle, evet.
Ama hocam
Böyle bir 20
Güney Kıbrıs.
Arsuz'un denizi de öyledir, evet.
dakika denizde yürünebiliyor yani. 20 dakika geri yürüdüm sonra.
Yoksa Suriye'ye mi geçtiniz?
İşte Güney Kıbrıs'a doğru.
Yani Suriye'ye geçmişsinizdir. Arsuz, yani onun bir Arsuz'un bir özelliği var. Ben de gittim orada. Bir rekor yaptılar.
Evet.
Bilmiyorum duydunuz mu? En uzun sürede orkestra rekoru yaptılar Arsuz'da.
Öyle mi?
Bir platform kurdular. Belediye başkanı da Müslüman olmayan tek belediye başkanı. Bilmiyorum tanıştınız mı?
Çok ilginç bir adam.
Aha.
Çok da zengin. Yarısı arsuzun onunmuş.
Hiç bilmiyorum.
Böyle cebinde şeyler taşıyor. Şimdi bir şey lazım oluyor, para falan. Rekor için. Ondan sonra cebinden çıkarıyordu böyle 100 dolarlar, belki şöyle bir demet desteğiyle hep 100 dolar veriyordu herkese.
Desteğiyle.
Benim de asistanım vardı. Hocam diyordu biz de isteyelim birkaç 100 dolar bu adamdan diyordu.
<laughs> Çok güzel.
Hocam biraz önce Güney Kıbrıs'tan bahsederken orada Serap'ın dediği gibi ve çok önceki tarihlerde çok böyle şimdinin Türkiye'sinde yapılan binalar daha önceki yıllarda yapılmış orada.
Hı hı.
Evet, doğru tabii
Doğru mudur, değil mi?
Evet.
tabii.
Öyle de bir mimari durumda söz konusu.
Yani siz gittiniz, çok daha modern olduğunu düşünüyorum Kuzey Kıbrıs'a göre.
Tabii Larnaka baştan başa otellerle dolu.
Larnaka, evet.
Çok fazla turizm var doğal olarak.
Hı hı.
Yolları çok muntazam. Avrupa Birliği'ne dahil olduğu için belli bir standartı yerine getirmiş.
Evet.
Tren yok arada. Her şey araçlarla oluyor. Ama trafik sağ. Benim çok büyük zorluk çektim. Araba kiraladım.
Ay çok zor, evet.
Evet.
Bir anda yani insan boş bulunuyor. Orhan diyorum soldan git soldan soldan telkin ediyorum.
Tabii tabii. Ben yaya olarak da çok zorlanmıştım Kıbrıs'a ilk gittiğimde.
Sen de değil mi? Çok zor oluyor. İnsan yıllardır alışmış.
Tabii. Ya sağa bakıyorsun, soldan
Tabii.
Ters tarafa bakıyorsunuz bir defa.
araba.
Karşıdan karşıya geçerken yani. Bir anda arabanın altında kalabilirsiniz yani.
Evet.
Çok çok yaşadım onu yani. Çok kornayla sıçradım.
Ay bizim de programımız böyle işte. O kadar güzel böyle seller sular gibi akıp gidiyor zaman.
Hakikaten mi?
Evet.
Hakikaten.
Ama biraz Mesut Bey'den birkaç anı alalım.
<laughs>
Hiç anılarınız oldu mu? Muhakkak olmuştur. Stand-up gösterilerinde, radyonuzda böyle farklı.
Var var. Aslında yani şöyle daha geçen oldu. Beşiktaş sahilde oturuyoruz.
Hı hı.
Gitarlar var elimizde. Şarkı söyleyelim dedik böyle kızlı erkekli daire şeklindeyiz. Barış Manço'nun belki de dünyanın en güzel şarkılarından biri vardır. Dönence. Bildiniz mi?
Aa bilmez
Hı hı.
Aa, çok güzel.
miyiz?
Efsanevi de bir introsu vardır hani.
Evet.
Çocuklar gitarla Dönence'nin introsunu girdiler. Bir tane de boyacı çocuk. Yaşı 13-14. Dünya tatlısı. Böyle geziyor etrafta. Müziği duydu, tanıdı. Böyle ritmik ritmik bizim oturduğumuz yere doğru gelmeye başladı. Böyle dım dım derim derim.
Ay.
Tam şarkı sözünü gireceğiz. Kafayı araya soktu. Böyle yaptı. Kemençe.
Ay canım ya.
<laughs> Öyle biliyormuş o.
<laughs> Harika, harika.
Öyle ezberlemiş. Vallahi hiç bozmadık biz de.
Öğrenci.
Canım şarkıyı kemençe diye söyledik. Vallahi simsiyah bir gecenin kemençe.
<laughs> Harika, harika.
Çok güzelmiş.
<laughs>
Karadenizli galiba.
Ne kadar güzel.
<laughs>
Ay anılar da bitmiyor hocam, sohbet de bitmiyor. Size de doyum olmadı ama ne yapalım, bir başka programda süremiz bitti, evet.
Bitti mi? Emin misin?
Ya sohbet güzel olunca su gibi akıp gidiyor.
Bana bile kısa geldi yani.
Değil mi?
<laughs> Bana
Evet.
Çok
Hocam ama
bile bu kadar
keyifliydi çünkü.
size çok fırsat verdim bugün.
geldi.
<laughs> Olabilir.
<laughs> Değil mi?
Olabilir.
Evet, çok güzeldi her şey. Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz
Tekrar
Biz teşekkür
bizi
başka bir
ederiz.
bu güzel sohbetle ağırladığınız için.
programda hocam, yine farklı bir mekanda konuklarımızı daha uzun saatlere bölelim.
Evet, bir daha bekliyoruz. Zaten kısmetse Serap'la bundan sonra sık sık gösterilerde birlikte olacağız. Onu ben de büyük bütün kalbimle istiyorum.
Önce Mehmet'in gösterisine ve Mesut'un
Mesut.
Mesut.
Mesut Bey,
40 dakikadır yayın yapıyoruz.
gösterisine.
Hala bana Mehmet diyor.
Ay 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 ay.
Gerçekten. Mehmet mi? <laughs> Vallahi gideceğim ben ha.
Evet.
Başlarım böyle şey. <laughs>
Önce BKM'ye gidiyoruz.
Tamam.
Sonra biz başladığımız zaman Mesut Süre.
Kimdim ben? Kimdim ben kim? İşte bu. <laughs>
Yaşasın. Yaşasın. Çok teşekkür ediyoruz bu keyifli sohbet için.
Biz teşekkür ederiz. Çok keyifliydi.
Kalplerle, çiçeklerle uğurluyoruz sizi.
Ne güzel.
Zeytin dalları yollar, beyaz boyalı evler. Kendinden geçersin ah, sarmaş dolaş kollar. Zeytin dalları yollar, beyaz boyalı evler. Kendinden geçersin ah, sarmaş dolaş kollar. Ege'den aldık biz bu aşkı, senle olduk divane. Bodrum'a doğru yelken açtık, aşkla olduk pervane. Ege'den aldık biz bu aşkı, senle olduk divane. Bodrum'a doğru yelken açtık, aşkla olduk pervane. Sevgi tozuyla yollar, aşkın sazıyla teller.
Şarkımızı söyler ah, çarpar bütün eller. Sevgi tozuyla yollar, aşkın sazıyla teller. Şarkımızı söyler ah, çarpar bütün eller.
Evet sevgili seyirciler, çok özel bir mekanda izledik. Türk evlerindeyiz ve gerçekten bakalım burada neler var, nasıl bir yer, hepsini kiminle konuşuyoruz? Sayın Salih Doğan'la konuşuyoruz. Merhabalar, bizi ağırladığınız için öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Neredeyiz Salih Bey?
Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Burası İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür AŞ Topkapı Türk Dünyası Kültür Mahallesi. 8 tane Türk Cumhuriyeti'nin kültür evinden oluşuyor. Bir etnografik müze tarzında döşendi. İstanbul'da bulunan başkonsolosluklarımızla beraber organize ettiğimiz bir proje bu. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Kadir Topbaş'ın Türk Dünyası'nın İstanbul'da nabzının attığı bir yer olarak ürettiği bir mekan burası. Burada görmüş olduğunuz şu anda Başkurtistan Evi'nin içerisindeyiz. Bu ülkelerin kendi kültürlerine ait objelerin sergilendiği, o etnografik yapıyı yansıtan ürünlerin sergilendiği bir alan içerisindeyiz. Zaman zaman da burada birçok etkinlikler yapılıyor. Başta Türk Dünyası'nın ortak bayramı Nevruzlar olmak üzere, Sabantoylar olmak üzere çeşitli bu ülkelere ait önemli insanların kültürüne mal olmuş, tarihine mal olmuş önemli şahsiyetlerin anma toplantıları olsun, efendim sergiler olsun. Bu kapsamda yapılan çeşitli etkinliklerle burası canlı ve dinamik bir mekan olarak hizmetini sürdürmeye devam ediyor.
Yılın her günü açık mı? Biz geldiğimizde de hava yağışlı ve soğuk ama ona rağmen bayağı kalabalık.
Evet, haftanın her günü açık burası ve ücretsiz bir mekan burası. Ziyaretçilerimizin çoğunluğu öğrencilerden ve yerli ziyaretçilerimizden oluşuyor. Yine bu ülkelere ait önemli protokoller burayı ziyaret ediyorlar. Geçen yıl 123 bin kişi burayı ziyaret etti. Bu yılda yani 2014 yılı sonu itibariyle de yine aynı rakamların üzerine çıkmış durumdayız.
Evet, gerçekten çok ilginç. Bakıyorum etrafımızda da. Şimdi biraz da şu kostümlerden böyle nasıl korundu, nasıl geldi buralara?
Evet, bunlar Ufa'dan geldi buraya. Yine Başkurtistan Kültür Bakanlığı'nın armağanı olarak buraya geldi. Burada görmüş olduğunuz gibi tamamen oradaki doğal hayatı yansıtan kostümler var. Ve burada yine bir enstrümanı görüyorsunuz.
Evet.
Başkurtların milli çalgısı kuray bu. Biraz önce de burada müziğini dinlediniz. Kendisi çok etkili bir saz. Burada yine Başkurt kültürüne ait önemli Bir takım eserleri, objeleri görüyorsunuz.
Objeler var. Evet.
Bu kültüre ait önemli şeylerden bir tanesi bal.
Bal.
Balıyla meşhur bir ülke. Burada da görmüş olduğunuz gibi bal kapları var. Yine ahşap hepsi bunların ama görmüş olduğunuz gibi bir porselen görüntüsü içerisinde hakikaten çok ciddi sanatsal çalışmalar bunlar.
Evet, çok değerli eserler var. Gerçekten görülmeye, gezilmeye değer bir yer diyoruz.
Evet.
Mutlaka sevgili izleyicilerimizi bekliyoruz.
Bekliyoruz. Burada ayrıca çadırlarımız da var. Hem Kırgız çadırı hem Kazak çadırı. Bu ülkelerin bütün etnografik özelliklerini yansıtan, bütün doğal hayatlarını yansıtan ve birçok ürünlerin sergilendiği bir alan burada. Sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah bütün izleyicilerimizi buraya davet ediyoruz.
Kesinlikle çok teşekkür ediyoruz bizi ağırladığınız için. Evet sevgili seyirciler, bugünlük bizden bu kadar.